Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta yepyeni bir seri başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin adı gördüğünüz gibi oyundaki ismimizden aynı. Bir seviye savunma. Bir seviye savunma dediğinizde nasıl yani? Arkadaşlar savunmaları bir seviye bırakıyorum. Savunma basmak yok. Duvar basmak da yok. Bir seviye savunmalarla gidebileceğimiz yere kadar gideceğiz. Şu an gördüğünüz gibi iki seviyeyim. Daha yeni kurdum hesabı. Yeni yılda yeni seri yapayım dedim. Şunu hemen basalım. Bir dakikası var. Bir dakika oldu. Olunca şurada savunma var mı? Savunma, savunma, savunma. Savunmayı da basalım hemen. Kaynak var. Savunma. 10 saniye. Bas gitsin. Böyle gördüğünüz gibi her şey şunun bir seviye şöyle olacak. Her şey bir seviye kalacak. Ola dursun. Biz saldırı yapalım. Şuraya hemen saldıralım. Saldır, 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 saldır. Saldır gitsin. Bir seviye <laughs> barbarlarımızdan bakalım ne yapacağız. En son bir seviye barbarı bilmiyorum kaç ay oldu. Yani kullanmayalı. En son yan hesaplar açmıştım. O zaman kullanmıştım ama bayağı geçti üzerinden. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu, huzurlu bir yıl dileğiyle 2023. 2023'ün de ilk videosu. Bakalım nasıl olacak. Uzun süredir video çekmiyorum. İnşallah bu seriyle videolara devam edeceğiz. Hadi bunları da al. Bitirelim savaşı. Bu ilk bölümler biraz sıkıcı olabilir. Ama yani ben şöyle diyeyim. Diğer YouTuber'lar ya da başka kanallardan gördüğümde ben bu serileri çok seviyorum mesela böyle bir seviyeyken. Çünkü ileri seviyelerde hep şey oluyor. Nasıl desem. 5 gün, 10 gün, 2 hafta, 3 hafta, yani çok uzun süre sürüyor. Bir şeyi yükseltmek, hani bir şeyi savunma yükselmesi yani kısacası. Yani onun için biraz sıkıcı oluyor ama şu an çok harika oluyor. Yani her şey bir dakika, 10 saniye, 5 dakika, 10 saniye, 10 dakika. Hani çok maksimum bir saat oluyor.
Mesela belediye binasını bassak diyelim. Basamıyorum da. Mesela şunu da dik diyor bana. Onu da dikelim. 10 saniye zaten. İki cümle yapsam 10 saniye zaten dolar. <laughs> Ödül al diyelim. Bakalım ödüllerde ne varmış. Ödül al diyeceğim de depomuz tam olarak şey olmuyor. Yani biraz azaltmam lazım depoyu kısacası. Onlar 10.000'e 10.000'e 10.000 yani bir kaç şu an 6.000 daha lazım. Şuradan savunmalar, şunu duvarlara mı basalım? Bas gitsin böyle, bas bas bas. Bunlar da bir seviye olacak bu arada. Bunlar da yükseltmeyeceğim. Duvarlar da bir seviye kalacak. Hani her şey bir seviye. Savunmalar hepsi. Savunmaya yönelik her şey bir seviye olacak. Gördüğünüz gibi 1 saat. 4000'e 1 saate belediye binası 13 olacak. 13 diyorum ne 13 13 mi anksiyete. <laughs> 3 seviye olacak. Ama şeylere basacağım bu arada arkadaşlar. Bu iksir toplayıcılar yoksa bu kışlaları yükseltmem lazım. Çünkü yani bir sonraki birlik ya da kişi yaşamam lazım. Bu da bunu ordu kamplarını yükseltmem lazım. Çünkü hani birlik limitim yükselmesi lazım. Çünkü saldırılarda sıkıntı olabilir. Şuradaki bunları alalım. Ne yükseltelim? Şu 10 dakikada sürüyor. Şu 1 dakikada bunu da yükselt. Savunma basamadığımız için biraz <laughs> saçma oluyor. Bakalım seriyi ne kadar ilerleyeceğiz. Şu an 1 Ocak'tayız. 1 Ocak 2023. Bakalım sene sonuna kadar belki devam ederiz. Sene sonunda bakalım belediye 13 mü 15 mi max hani seviye olur muyuz? Belediye max diyeceğim de yani bir seviye olacak ama. Öyle bir sıkıntı, <laughs> saçmalık var. Umarım videoyu hani seriyi beğenirsiniz. Seriyi beğenirseniz arkadaşlar, beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bir seviye barbarlara bak ya. Aslanlarım be. Saldırın. Saldırın. Her zaman bir yeni hesap açtığımda çok sevinçli, böyle heyecanlı oluyorum. Çok güzel oluyor. Barbarlar. Aa, şurada top var. <laughs> 100 üçleyemeyeceğiz galiba. Bakalım üçleyemeyeceğiz ama belediye binasını alabilecek miyiz? Hadi aslanlarım, alın belediyeyi. Hadi kaç tane daha var orada? 3, 5, 5, 6 tane var galiba. Ama güzel taktik. Tam ortaya böyle şey koymuş, topu koymuş.
Hadi bakalım. 3200, 3300, 3337. Bitti savaşı. Şuraya 4000 yapalım bir. Yeni birliğimiz çıktı. Şunları da basalım orada. Ama bir savaşla yapalım arkadaşlar. Yetmiyor. 606. Şöyle <laughs> bir 1000 ganimet ya da 800 yeter mi? 800 yetiyor. Zaten fazlası zaten çöp olacak. Şunları böyle basalım. Zaten bir tane topu var sadece. Çok çabuk çalarız onu. Şuradaki 886 altını alırsak bir 4000 yapacağız. Yani 4000 max oluyor zaten. 4000'den fazla alamıyorum. Ondan sonra belediye binası direkt 3'e basarız. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar klan savaş ligleri başlıyor. Onların da videosunu çekmemi istiyorsanız videonun altına yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızla belirlersiniz. Ama videosunu atmak istiyorum. Bakalım. Ne geldi gene? Bir 5 elmas daha geldi. Süper, harika. Şuradaki hemen birliklerimizi de basalım. Artık ganimet yani iksirden olmadığı için çat çat basıyor. Sadece toplaması, yani beklemesi var birliklerin çıkmasının. Her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Şunu basalım. Bu arada bir saat var. Bu ya hani bir saat sonra biter. Bu da 11 dakika sonra biter. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki bir seviye savunma videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.